Herkese selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Umarım hal keyfiniz yerindedir. Gününüz çok iyi geçiyordur.
Gelin buradalar.
İyi seyirler dostlar.
Sandal var burada.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Bilmiyorum, olmayabilir.
Hep saklanıyorlar bence, dikkat edin. Ha?
Şuraya bakalım. Yok.
Bunlar ipten geçmiş bence.
Kendi base'inde olabilir. Kendi base'inde olabilir.
Neredeler? Bir info verin ya.
A'dalar.
Oğlum ben ne bileyim.
A'dalar. Reyna'ya kör attı.
Devam devam. Aa aa aa. Sage sıfır. <laughs>
Nerede? Tamam, çözün çözün.
Yavşak hep adam kaldırıyor.
Çözün çözün.
Heh.
Oğlum ne sıkıyorsun lan?
Al.
Silaha bak silaha.
Ha.
Silaha bak silaha. Jet jet şu silaha bak şu silaha. Atayım mı?
Mesela burada adam yerine şöyle yapacağım da onu yapamıyorum işte.
Bekle. Al. Güzel misin?
Mavi vermi.
Yerden buldum onu.
Oha, o nasıl bir kör lan öyle.
Eyvallah. YouTuber aynı yerden devam.
Aynen.
Ultim var zaten.
Kimi? Ha, anladım.
Sen, sen, sen ultini kullan.
Kör ama.
Sen, sen ultini kullan. Ya, ya, ya da sen ultini açma.
Aynen.
A- Aynı anda kullanalım, tamam mı?
Bakacağız.
Bakalım.
Ben yine buradan gireceğim.
Aynı anda kullanalım ki ölsünler hemen, tamam mı?
Nerede? A var galiba.
Kazanalım.
Bakacağız bakacağız.
Aynen.
Beni koruyun. Geri aldım beni.
Heh.
Keşke kullansaydım ultimi.
Heh.
Eymen geldiler, vurdun. Ya şarjör değiştirme hemen.
Ya.
Bak yirmi şarjörün altındaysa şarjör değiştirme, tamam mı?
Heh.
on beşin altındaysa değiştir.
Aynen. Çok iyi.
Helal.
Çanak açıldı ama.
Aldınız aldınız siz de.
Aynen aldık. Aynen. Ah, çanak çanak. Of, çok korktum lan.
Helal. Helal. Sprey nereden yapıyorsun? Yazsanız ya abi.
Aa, daha onu biliyor.
Wow.
Abi kesinlikle Mustafa çok da harika.
Bunu ben, bunu ben yerleştirdim portalı. Gördünüz mü?
Al.
Gördük.
Onun üstünü, benimkinin üstünü kapladı.
O sen de portal yerleştirdin.
YouTuber. Gel istersen.
Bir daha aynı şekil. Aa, ben.
Biz arkaları her zaman koruyoruz bu arada.
Neon sen çık, ben duvar atayım. Kimse olduğunu anlamazlar belki.
Yine oradan gelecekler.
A'lar, B'ler bu sefer. Oo.
Gelin gelin gelin.
Ben ultimle geliyorum.
Aynen.
B B.
Aynen.
Acele etmeyin. Sakin sakin.
Acele yok hocam. Ah be. Al lan öl geber ya.
Sıçtık ki biz.
Ya. Tam rushlayın alırsınız ya bence.
Sanmam.
Ha gir gir zaten patladı amına koyayım.
Aynen.
Şu an hiçbir şey duyamıyorum ki ben.
Oo.
Gir gir patladı zaten.
E kaç kaç çözemezsin bak. Kaç bence. Allah'ım. Beleş kalkanı mı var?
Den Denedik bari.
Deneme yok artık.
Ama vurman önemli değildi yani, zaten patladı.
Bak düşmeyeceğim. Oğlum bu ne işe yarıyor lan o zaman?
Dünya rekoru ya.
Bu hiçbir şey. Sanki level atla, level atlatır, X P kazandırıyor o kadar.
Ben, ben evde tek başımayım var ya. Evde tek başıma oynuyorum. Evde şu anda tek başımayım. Hiç ses yok evde.
Okey.
Buradalar, gelin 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 gelin. B'ye gelin, B'ye gelin.
Zaten yine de buradayız.
Dua ettim de.
Nereye geldin?
A mı?
B'de de var. Gördün Eymen, Eymen gör.
A. Dur.
Yok burada yok.
Lan geber. Bak.
Devam devam devam.
Ben bıçakla koşuyorum ama.
Heh.
Ben ne diyorum?
Ya. Oğlum.
Helal.
Ya rushlayın. Sage yüz otuz vurdum. Abi sen ultini at, öyle daha iyi oluyor. Oğlum adamın... Abi çözün. Ya bunlar niye bu kadar?
Orada orada.
O da öldü. Ölmüyor. Çok, çok kötü ya. Benim aldığım kiss asist.
Ya.
Oley.
Ya çanaktan girmiş hepsi var ya. Hepsi buradan girmiş çanak.
Duvarınla beni yukarı çıkarsana.
Sanki ben buraya kapatıyorum da o yüzden çıkaramayacağım. Heh.
B'ye gidik bari.
Ha, çanaktan gelemezler bak. O duvarla kaldırdı.
B B B.
O sesi aldım duvarla, onları duvarla kaldırması için.
B B B.
Ki çanaktan giremezler, ben kapattım. E ben kaldırırım birinizi.
O omanı kaldır, omanı, omanı.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Hayır beni kaldır.
Bence o omanı kaldır bence bak.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Omanı kaldır.
Yardım edin, burada birim var.
Hiç. Sage omanı kaldır.
Ya ben daha iyi oynarım.
Nasıl kaldırayım, yardım edin. Oğlum yüz otuz iki vurdum, alırsınız. Adamlar oynuyorlar ya.
Nerede ya? Birim nerede? Neredeler oyuncular?
Ya Jet, Jet, Jet sen neden bağırıyorsun?
Gitme gitme, boş ver sen, boş ver. Hiç gitme.
Aferin.
Sanki gitmesem yeneceğiz ama.
O ne alsana öyle? Allah nasıl Allah bilir? Neon hocam. Şimdi neonlar. Evet. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.